Ben Aliye Berger, Türkiye'nin ilk kazıma ve oyma gravür sanatçılarındanım. Fransız Lisesi'nde eğitim alırken resim ve piyano derslerine ağırlık verdim. Londra'da heykel ve gravür baskı çalışmaları yaptım. İkinci Tahran Bienalinde ikincilik ödülüne layık görüldüm.
Ben Hale Asaf. Portre ve manzara resimleri yapıyorum. 1919 yılında Roma'da ilk resim derslerimi aldım. Berlin Güzel Sanatlar Akademisi ve Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi'nde eğitim aldım.
Ben Neşe Erdok. Bugüne dek 100'ü aşkın karma sergide yer aldım. Milli Eğitim Bakanlığı adına Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ne öğretim üyesi yetiştirmek üzere Fransa'ya gönderildim. 2017 yılında kültür sanat eserlerinin yaratıcılığını ödüllendirmek amacıyla verilen Aydın Doğan Ödülü'ne layık görüldüm.
Ben Suna Kan, harika çocuk olarak yeteneğimin küçük yaşta keşfedildi. Uzun yıllar Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nda solist ve baş kemancı olarak görev yaptım. 1971'den bu yana devlet sanatçısı unvanını taşıyorum.
Ben İdil Biret. Paris Ulusal Konservatuvarı'nın yüksek piyano, eşlikçilik ve oda müziği dallarında birinci olarak birincilerin birincisi ünvanıyla bitirdiğimde 15 yaşındaydım. 16 yaşından itibaren çeşitli dünya sahnelerinde yer aldım. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk konserimi 21 yaşında Boston Filarmoni Orkestrası ile gerçekleştirdim.
Ben Ayşegül Sarıca. Piyano eğitimimde İstanbul Konservatuvarı'na başladım. Daha sonra Paris Ulusal Konservatuvarı'na giderek oradan birincilikle mezun oldum. Çeşitli Avrupa ülkelerinde pek çok konser verdim. Birçok uluslararası piyano yarışmasında jüri üyeliği yaptım ve 1971'de devlet sanatçısı unvanıyla onurlandırıldım.
Ben Şefika Kutluer. 1979 yılında üstün başarıyla Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldum. Aynı yıl Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın da üyesi oldum. Viyana'da Uluslararası Flüt Yarışması'nda dünya birincisi oldum. İspanya sırasında Kral ve Kraliçenin huzurunda ve Japonya'da Prens Mikasa'nın himayesinde konserler verdim. Tüm dünyada Sihirli Flüt lakabıyla tanınıyorum.
Ben Nisan Ak, dünyanın sayılı kadın orkestra şeflerinden biriyim. Eğitim hayatıma Türkiye'de başladım ve ardından Amerika'ya gittim. University of South Carolina'da orkestra şefliği üzerine doktora yaptım. Türkiye'de ve Amerika'da birçok orkestra yönettim. Şu anda Richmond Oratorio Topluluğu ve Branch Oda Orkestrası'nın müzik direktörlüğü ile Aiken Senfoni ve Columbia Orkestrası'nda ise asistan şefliği yapıyorum.
Ben Gülriz Sururi. 13 yaşındayken İstanbul Şehir Tiyatrosu Çocuk Bölümünde sahneye çıktım. 32 yaşındayken en iyi kadın oyuncu ödülünü aldım. 1998 yılında Kültür Bakanlığı tarafından verilen Devlet Sanatçısı unvanını aldım.
Ben Yıldız Kenter. 11 yaşında tiyatro sanatçısı olmaya karar verdim. Shakespeare'in 12. Gece adlı oyunuyla ilk defa sahneye adım attım. 11 yıl Ankara Devlet Tiyatrosu'nda çalışıp Rockefeller bursu kazanarak Amerika'da oyunculuk kariyerime devam ettim.
Ben Suna Pekuysal. Sanat hayatım boyunca 250'den fazla tiyatro oyununda rol aldım. 54 yıl şehir tiyatrolarında görev yaptım. Lüküs Hayat adlı müzikalde 14 yıl aralıksız rol aldım.
Ben Adile Naşit. Henüz 14 yaşındayken İstanbul Şehir Tiyatroları Çocuk Tiyatrosu'na girdim. Tiyatro oyunlarının yanı sıra pek çok müzikalde rol aldım. Hababam sınıfının Hafize Anası olarak tanındım.
Ben Füreya Koral. Türkiye'de çağdaş seramiğin öncülerindenim. İsviçre'de öğrenmeye başladığım seramik sanatını Paris'te 2 yıl çeşitli atölyelerde geliştirdikten sonra Türkiye'de kendi çabalarımla hayata geçirdim ve ilk Türk profesyonel kadın seramik sanatçısı olarak tanındım.
Ben Afife Jale. Tiyatro sahnesine çıkan ilk Müslüman Türk kadınıyım. Ayrıca şehir tiyatrolarındaki ilk kadın oyunculardan biriyim.